Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Azer. Bugün sizinle Süper Lig oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Süper Lig'deki bütün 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 takımlar burada. Bakın sayıyorum: dört, sekiz, on iki, on altı. Evet, on altıda on altı takım burada. Arkadaşlar burada Fenerbahçe var, Beşiktaş var, Galatasaray var, Trabzon var. Dört büyükler ve diğer takımlar var. Şimdi ben Fenerbahçeli olduğum için öncelikle Fenerbahçe ile bir oynamak istiyorum. Onayla dedim. Ankara Gücü'yle maçımız var. Oyun diyoruz. Ve evet, maç başladı. Ankara Gücü zarif bir top hareketi. Fenerbahçe gol mü? Direkten sekiyor. Fenerbahçe gol arıyor. Gol mü? Gol! bir sıfır. Hayır. iki sıfır. Durum iki sıfır oluyor. Şöyle bir dokunuş. Ve gol üç sıfır. üç sıfır, üç sıfır. Ankara Gücü üç sıfır ve dört sıfır. İşte bu kadar be. Ankara Ankara Gücü neden bu kadar kolay? Lan hadi. Direkt. Bir defa da direğe vurmaz. Köşe vuruşu kullanıldı. Fenerbahçe. Rossi olmadı. İrfan Can vuramadı. <laughs> Bir de gol giriyormuş. Ve ilk yarı beş sıfır bitiyor. Hadi devam edelim. Aa, gol yedik. Neyse beş bir, sıkıntı yok. Şöyle yapalım ve gol altı bir, hemen toparlıyoruz. Yine farkı beşe çıkarttık. Gol ama değil. Direkten sekiyor. Hadi hadi, girmiyor. Girmiyor arkadaşlar. Bir şey soracağım. Ankara Gücü. Oo. Ankara Gücü güçlü olmadığı için mi acaba bu kadar kolay? Merak ediyorum. Hadi bakayım. yedi. Arkadaşlar şu anam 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 anam. Arkadaşlar eğer şöyle yaparsanız zaten top direkt buradan şöyle hop şöyle bir yakaladım. Hop şöyle şöyle yapayım. Gol mü? Hayır, direkt. Hayır. Uf. Son anda İrfan Can tokatlıyor. Ve hayır. Yamuk. Kim vurdu o topa? Ve gol. Top çok hızlı. Aha. Ve maç sekiz üç bitiyor. Evet, maç bitiyor. Biz tur atlarken bakalım neler olmuş. Vay vay vay. Trabzon sekiz sıfırla Galatasaray'ı yenmiş. Konya beş dörtte Alanya'yı yenmiş. altı beşle e, Fatih Karagümrük Antalya'yı yenmiş. dört sıfırla Kayseri Hatayspor yenmiş Giresun iki sıfırla Kasımpaşa'yı. Başakşehir üç iki ile Beşiktaş'ı ve Gaziantep dokuz üç Adana Demirspor'u eliyor. Sıradaki sıradaki maçımız Trabzonspor'la. Evet. Trabzonspor'dan daha iyi bir performans bekliyorum. Çünkü dört büyüklerin bir ismi. Şöyle evet. Ay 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 ay. Ay direkten döndü arka. Aha. Dur bir dakika, topa hakim olamıyorum. Topa hakim olamıyorum. Hadi be. Ulan son anda dokundu. Hayır. Gol yedim. Olamaz. Trabzon'a yenilemem. Yenilemem Trabzon'a. Hadi bakayım. Şöyle yaptım. Engelledim. Şöyle yaptım. Hadi. Hadi atayım bir gol. Atayım bir gol. Atarsam. Hadi Arda. Güveniyorum sana Arda. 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 Arda vurdu. Köşelerden sekti, olmadı. Lan dur lan dur. Ne oldu öyle? Rossi. Rossi vurdu. Dışarı gitti. Hayır. İlk yarı üç sıfır. İlk yarı üç sıfır ama moralimizi bozmuyoruz ve ilk golümüz tam geliyordu ki son anda araya direkler giriyor. Atacağım bir gol. Hayır, kendi kaleme atıyorum. Ben bunu saymıyorum. Hadi ay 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 ay. Çok zor, çok zor, çok zor. Oyun çok zor. Gol mü? Direkt ya yeter. Arkadaşlar oyunda ne kadar iyi takımsa ona göre oynuyor oyun. Al bakayım lan. Aha, topa vuramıyorum. Vuruşlarına baksanıza. Evet, paslaşıyoruz şu anda. Heh. Gol mü? Ya direkt. Umarım futboldan direkler kaldırılır ya. Ve gol en sonunda dört bir. En sonunda gol bizim de yüzümüze güldü ama kaybettik. Evet arkadaşlar, dört bir yenildik. <laughs> Neden? Çıkışımızı verelim. Evet arkadaşlar, oyun böyleydi. Ee, ilerleyen dönemlerde tekrar oynayacağız. Hep kendinize iyi bakın. Bay bay.